Ondan ben ayarladım. Ya benim elim Libya'da mı uzanıyor yani? Başarıyorum oğlum, yapıyorum. Kimin zoruna gidiyor? Çıkıp adamları dövebiliyoruz yani. Adamlar zayıf değil, ben güçlüyüm. Bu yüzden kazanıyorum. Yani parayla maç alacak kadar biz karaktersiz insanlar değiliz. Varsa öyle bir adam açıklasın. Çünkü Türkiye'de en çok kemer sahibi benim. Benim kemerlerim Türkiye'de herkesten daha fazla. Ondan dolayı benim seçilmem öngörüldü. Ben seçildim. Yani artık Türkiye'de dövüşmemeyi planlıyorum. <laughs> İnşallah. Dövüşsem bile böyle kaliteli organizasyonlarda falan dövüşeceğim. Benim adım Doğan, soyadım Yıldız. Babalar ben Türkiye'de bir yıldızım. Bunu da 26 Kasım'da dünyada en iyi organizasyonda dövüştüğümde göstereceğim.
Evet arkadaşlar, yanımda şu anda Doğan Yıldız var. Doğan'ın Libya'da bir maçı var. Bununla ilgili Doğan'ı Gebze Küçük Sanayi'de yakaladık.
<laughs> Aynen.
Doğan, neler söylemek istersin Libya'daki maçınla ilgili?
Abi maçımız biz 24 Aralık biliyorduk. Maçımızı 26 Kasım 2 Aralık tarihleri arasına almışlar ve Mike Tyson, Jake Paul, işte Fury, Bedri Hari bunlar özel konuk misafir olarak gelecekler. Rakibim bu sefer çok sağlam. Dünyaca ünlü dövüşçüler geliyorlar. Türkiye'deki en iyisi olarak da ben gidiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Dünyaca ünlü bir organizasyonda dövüşmek benim için büyük bir şeref oldu. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.
Rakibin belli oldu mu?
Rakibimiz Romanyalı bir rakibimiz. 1.88 boyunda, 95 kilo ağırlığında bir rakibimiz. Güzel bir boks kariyeri de var. Ama tabii maçtır, bu ne olacağı belli olmaz. Bence mükemmel bir atmosferde dövüşeceğim. Rakip makip tanımıyorum bu saatten sonra.
İlk defa Türkiye'nin dışında bir organizasyonda yer alacaksın. Heyecan var mı?
Ya bizim için her yer Türkiye ya. Ben mesela yurt dışına gittiğimde en büyük heyecanım, en büyük desteğim Türkiye bayrağını dalgalandırmak benim için büyük bir onur olacak. Bu benim için büyük bir heyecan olacak. Çünkü orada biz Türkiye bayrağını asacağız şampiyon olarak. Bu konuda çok heyecanlıyım.
Bu organizasyona neden sen katıldın?
Çünkü Türkiye'de en çok kemer sahibi benim. Benim kemerlerim Türkiye'de herkesten daha fazla. Ondan dolayı benim seçilmem öngörüldü. Ben seçildim.
Bu organizasyonda rakibini yendikten sonra önün açılacak.
Kesinlikle daha fazlasıyla açılacak. Onu biliyorum zaten.
Kariyer planlaman nasıl ilerleyecek?
Yani artık Türkiye'de dövüşmemeyi planlıyorum. <laughs> İnşallah. Dövüşsem bile böyle kaliteli organizasyonlarda falan dövüşeceğim. Eski maçlar, eski kariyer maçları değil de daha profesyonel, daha kaliteli maçlara dövüşeceğim.
Libya'da dövüştükten sonra kariyer planlamanı nasıl yapmayı düşünüyorsun? Kickboksçu olarak mı devam edeceksin yoksa bir ara MMA'ci olarak ringe girdin. İlk defa bir MMA karşılaşmasında seni gördük.
Kimi zaman boks mücadelelerinde seni gördük. Ne yapacaksın peki? Bir planlama yaptın mı?
Abi benim planlamam kickbox. Tabii ki ben en iyisi olarak ilerliyorum. Türkiye'de dünyanın en büyük organizasyonları bana dövüşme fırsatını tanıdılar. Tabii ki kickbox benim yaşam tarzım artık. Kickbox'tan dövüşmeyi daha ilerlemeyi düşünüyorum. Yani kariyer planlamam sadece kickbox üzerine olacak. Zaten bundan sonrası Glory artık. Glory'den sonrası UFC falan filan derken gideceğiz inşallah.
Doğan Yıldız'ı neden çekemiyorlar veya Doğan Yıldız'ı neden seviyorlar?
Yani. Ya şimdi başarılı ya da başarılı insanı kimse çekemez. Bu sadece boksta değil, iş yerlerinde de budur. Dünyanın her yerinde de budur. Başarılı bir adamı kimse çekemez. Çünkü o adam başarıyor ama sen hep yerinde saygılıyorsun. Bundan dolayı beni sevmeyenlere buradan selamlar olsun. Bu beni daha çok yüceltiyor. Sevmeyenlerimiz olacak ki biz başaracağız. Sevenlerimize de buradan kucak dolusu selamlar. Benim adım Doğan, soyadım Yıldız. Babalar ben Türkiye'de bir yıldızım. Bunu da 26 Kasım'da dünyada en iyi organizasyonda dövüştüğümde göstereceğim. Hakkımız hayırlısı olsun. Sevmeyenlerimize buradan çok çok selamlar. İnşallah siz de bir gün beni seversiniz. Konuşmaya devam etsinler. Onlar ne kadar çok konuşulursa ben o kadar çok tanınacağım. Sponsorum var. Altın Dilim Baklavaları İbrahim Bahar abim var. Her zaman da yanımızda sporun ve sporcunun hak eden ama hak eden insanın yanında. Bizim her zaman destekçimiz. Gebze Küçük Sanayi'de de MIT Oto servisi var. O bize destek verdikçe biz de Türk bayrağını dalgalandıracağız abi.
Hani yenilsen nasıl bir psikolojiye bürünürsün?
Ya spor psikolojisi, herkes yenilebilir, herkes yenebilir. Şu ana kadar 29 maç yaptım. Bir kere yenildim. O da Türkiye yenildim. Türkiye yenildim yani, yabancı yenilmeyelim. Şu ana kadar hiçbir yabancı benim bileğimi bükemedi. Allah'ın izniyle inşallah bükemez. Libya'ya yenmeye gidiyorum ben.
Roman rakibine söylemek istediğin bir şey var mı?
Romanyalı rakibime söyleyeceğim şey bacaklarını korusun. Başka bir şey istemiyorum.
Türkiye'de yakın tarihte maçın var mı?
İşte 26 Kasım'da Libya'da maçımız var.
Hı hı.
Dünyanın en büyük organizasyonlarından birisinde dövüşeceğim.
Ankara'ya gidecek miyiz?
24 Kasım mı 26 Kasım mı?
26 Kasım abi. Ama biz 24 Kasım'da gideceğiz. Anladın mı?
Heh, şimdi oldu, tamam.
Maç tarihi o. Ankara'da 14 Aralık.
14 Aralık'ta Ankara'da Balaban Fight Arena'da mı yine?
Aynen. 26 Kasım'da da işte nasipse Libya'da maçımız olacak.
Libya'ya kadar gelemeyebiliriz ama Ankara'ya yine her zamanki gibi geliriz.
<laughs> Yani Libya biraz vize her şeyi istiyor.
Birlikte gideriz.
Biraz zor ama bizim için tabii ki mecburen karşılıyor.
Ama kalbimiz seninle tabii ki. Umarım Libya'da Türk bayrağını güzel bizim...
Aynen. Ama mükemmel bir çıkış yapacağım. Bak sana bir şey söyleyeyim. Libya'da rakibimi öyle bir döveceğim ki abi. Türk bayrağını alacağım, altın dilim baklavaları, tişörtümü giyeceğim baba. Ringe bir çıkacağım baba. Adamlar diyecek ki Türkler geliyor. <laughs> Biliyorsun benim çıkışlarım güzeldir abi.
Aynen.
Şovlarım güzel yani. Libya'da da face to face'te tabii ki.
Libya'da knockout gelecek mi?
Tabii ki. İnşallah. <laughs>
Ciddi bir organizasyonda dövüşeceksin. Çalışmalarına burada ne kadar çalışıyorsan biraz daha fazla üstüne ekleyip de çalışman gerekiyor. Hani sen zaten bunun bilincindesindir. Kalbimiz seninle. Libya'da eminim ki Türk bayrağını gururla dalgalandıracaksın. Yenmeni temenni ediyorum. Libya'dan döndüğünde tekrardan seninle röportaj yaparız bu konuyla ilgili.
İnşallah. Ben en son seninle İskender hakkında röportaj yapmıştım. Hatırlıyor musun? Sen demiştin ne olacak? Ben demiştim tıraşımız olduk. Gelinimizi almaya gidiyoruz. Hatırlıyor musun o günü? Fırat abinin dükkanında.
Hatırlıyorum.
<clears throat> Şimdi de ne diyorum? Babalar Türk bayrağını aldık, orada dalgalandırmaya gidiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi benim maç kariyerim rakibin maç kariyerine göre daha yüksek. Benim tam boy avantajı olabilir rakibin ama benim gücüm var. Güç her zaman tekniği bozar. Kondisyonu da bitirir güç. Yani benim gücüm de güzel, kondisyonum da iyi çok şükür. Ya arkadaşlar şunu sormak istiyorum ya. Sporu yapan Türkiye bayrağını her platformda dalgalandıran insanlara lütfen destek verin. Yani onlara çamur atmak yerine onlara her zaman destek verin. Motive verin ya. Ringde dövüşmek, yazı yazmaya, ringde dövüşmek, dans etmeye, ringde dövüşmek, şarkı söylemeye benzemez babalar. Yani ringde dövüşmek ayrı bir sanattır yani. Ringde, benim için ringe çıkan herkes bir şampiyondur. Yenilse de korksa da o adam bir şampiyondur. Yani bunu demek istiyorum. Yani onlara destek verin. Adam sonuçta bizim bayrağımızı dalgalandırıyor abi. İyi veya kötü o adam yapıyor mu? Yapıyor yani. Şimdi diyorsunuz ki ya 70 kilo dövüşün, 80 kilo dövüşün falan. Kardeşim benim Libya'daki rakibim de 90 kilo mesela. Ben de 100 kilo, 10 kilo fazlayım. Şimdi Libya'daki rakibime de bugün kaç tane videonun altına baktım, hep kötü yorumlar, adam zayıf falan filan. Kardeşim ondan ben ayarladım. Ya benim elim Libya'da mı uzanıyor yani? Yani bence bunları düşünmeyin. Bunlar gereksiz insanların konuşması. Mesela geçen Ankara'ya gittim. Rakibim karşıma çıkmadı. Dediniz ki Doğan Ankara'daki maçı da satın almış dediniz. Ankara'daki maçını satın alsam rakibim çıkar zaten karşıma. O adam niye çıkmadı? Ya arkadaşlar bu tür safsatalara inanmayın. İnsanların yalanlarına kanmayın ya. Başarıyorum oğlum, yapıyorum. Kimin zoruna gidiyor? İsmini vermek istemediğim birkaç tane şahıs var. Zamanında onları ben kickbox camiasına soktum. Sonra arkamdan konuşmaya başladılar. İşte Doğan parayla maç satın alıyor. Oğlum demek ki benim param çok var ki ben maç satın alabiliyorum yani. Yani parayla maç satın alsam antrenman yapmam. Zayıflamam, kondisyon yüklemem, antrenmanlara gidip ter atmam. Geri zekalı mıyım ben? Demek ki aslanlar gibi antrenmanımızı yapıyoruz. Çıkıp adamları dövebiliyoruz yani. Adamlar zayıf değil, ben güçlüyüm. Bu yüzden kazanıyorum. Yani parayla maç alacak kadar biz karaktersiz insanlar değiliz. Varsa öyle bir adam açıklasın. Belgelerle sunsun sosyal medyaya. Ben dedim ki haklısın ama öyle bir şey olamaz zaten. Alnımızın akıyla çıkıp aslanlar gibi dövüşüyoruz yani.
Şimdi diyorsunuz ya işte bütün maçları satın alıyorsun. Kardeşim İskender'i de yendim. İskender de benden 20 kilo düşüktü yani. Şimdi İskender'den parayla, İskender'in maçından mı parayla aldım? Gidin sorun İskender'e Doğan'a kaç para verdim. Madem verdim niye yendim mesela? Ya baba bu şeylerden çıkın. Adam dünya şampiyonu, onu yendim yani. Daha ne istiyorsunuz? Kendimizi nasıl kanıtlayalım? Ya 2 yıl yok, ben bir boksör, ben beden eğitimi öğretmeniyim.
Üstün başarı.
Boksla alakalı olmadığı halde 2 yılda dünyanın en iyi, yani Türkiye'nin en iyi dövüşenlerini geride bıraktım yani.
Evet, senin Doğan ilk maçlarını da izledim. İlk maçların hani üstüne koya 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 yavaş yavaş gelişiyorsun.
Aynen. Kesinlikle abi. Şimdi buradaki Türkiye'deki birkaç dünya şampiyonu diyor ki ya kardeşim diyor biz diyor dünya şampiyonumuz var, Avrupa var, Balkan var falanlar filanlar işte. Bu adam bizden daha çok tanınıyor. Kardeşim bu işin %90'ında PR yani. Sen iyi dövüşüyor olabiliyorsun ama sen bir reklamın yoksa, senin bir albenin yoksa sen bir hiçsin kardeşim. Ondan dolayı ben seni geçiyorum. Ondan dolayı ben insanlara sporu ve bu spor sanatını sevdiriyorum ama sende öyle bir şey yok. Sen sadece bencil bir adamsın. Dövüşüyorsun. Dünya şampiyonu olmuşsun mesela. Ama bir kimseye yararın yok. İnsanlara yukarıdan bakıyorsun. Ben öyle değilim mesela. Ben adamlara destek de veriyorum. Ben adamları spora da teşvik ediyorum. Bu yüzden ben kazanıyorum. Sen her zaman dünya şampiyonu olduğun halde Türkiye'de tanınmıyorsun mesela.
Buradan Doğan, sevenlerine ve sevmeyenlerine son olarak neler söylemek istersin Libya'ya gitmeden önce?
Yani bizi iyi takip etsinler. Türk bayrağını ben orada dalgalandırmaya gidiyorum. Elimden geldiğince de aslanlar gibi dövüşmeye gidiyorum. Ne kadar beni sevmeseniz de Türk bayrağınıza olan bir saygınız var. Onun için beni desteklemenizi istiyorum. Yani ne kadar beni sevmiyorsanız da saygı duymak zorundasınız. Herkese iyi günler babalar.
Evet arkadaşlar, Doğan Yıldız'la olan röportajımız burada sona erdi. Bundan sonraki programda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.